İbadettir. Hiçbir şey yapmıyorsun. Doğru düşünmek de ibadettir. Tefekkür de ibadettir. İki, istidatlarını inkişaf ettiren ibadettir. Yani istidat şu. Herkes doktor olabilecek istidatlıdır. Ama herkes doktorluk yapabilecek kabiliyette değildir. İstidat, ruhta ekilen çekirdeklerdir. Birinci, hadisatın tazikatı altında kaybolan bir insana kendi benliğine ve zamana ve mekanın akıcılığına hakimiyet veriyor ibadet. Dur diyor, çıkıyorsun. Zamandan çıkıyorsun. Hayatın akıcılığından seni çıkarıyor, namaz kılınca ikindi, he ya, neredeyiz ya, nerede? Allah de, demeye başlıyorsun. Demek ki birincisi, insanın o yüksek ruhunu inbisat ettiren, patlatan şey gibi, noktadan noktaya değil, genişleten, yani içsel yapıyı, dinamikleri aktif eden ibadettir. İbadet deyince ne olur böyle namaz, niyaz, oruça falan hasretmeyin ya. Mesela günah işlememek de ibadettir. Hiçbir şey yapmıyorsun. Doğru düşünmek de ibadettir. Tefekkür de ibadettir.